Innovative Life.
Evet efendim, TGRT Ankara stüdyolarında AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Ahmet Aydın, Abdulkadir Selvi ve Nuri Elibol'la programımıza devam ediyoruz. Aslında çok önemli bir yerde kalmıştık ama şunu da sorarak ben açmak istiyorum. Dünkü grup konuşmasında Sayın Başbakan hani hep o tartıştığımız Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı konusuna yine atıfta bulundu ve şöyle ifade etti. Bu ülkede yaşayan herkes Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdır. Burada yeni bir kavram mı var yoksa Sayın Başbakan'ın bunu biz daha önceden
Tam da anayasanın yazıldığı dönemde.
de ifade ettiğini biliyoruz. Bu başka bir yere mi, başka bir şey mi var? Yeni bir açılım mı yapılıyor bu konuda veya onu mu hatırlattı? Ne dersiniz?
Evet, aslında çok da yeni bir şey değil. Yani çünkü Sayın Başbakanımız açısından daha önce de özellikle üst kimlik, alt kimlik tartışmalarını hatırlarsanız o zaman da gene bir üst kimlik olarak vatandaşlık, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı esasını söylemişti. Bu vatandaşlık esası bünyesinde, o üst kimlik bünyesinde bütün alt kimlikler kendilerine yer bulabilecek. Yani kapsayıcı, kucaklayıcı bir şekilde eşit vatandaşlık temelinde bir anayasa ve bu bağlamda sorunların çözümü noktasında bir yol haritası aslında.
Yani aslında Sayın Başbakan yeni anayasayı mı işaret etti?
Aslında işte daha önce kullandığı bir ifade ama tabii yeni anayasada da inşallah ki bu çıkar. Halkın da böyle bir beklentisi var. Belki çözüm konusunda bu da çok önemli olur.
Vallahi ben çok umutlu değilim inşallah diyoruz ama 3 ay daha. Nuri Bey siz umutlu musunuz? Bir şey yapılabilir mi?
Yani kamuoyu yaptırır insana.
Öyle mi?
Yani kamuoyu beklentileri önemli.
Bakın Türkiye Cumhuriyeti şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi %95'in üzerinde bir temsil oranı yakalamış. Tarihinde yoktur meclisin geçmişine baktığınızda.
Ve bu meclis bu maksatla seçildi.
Bu milletin %95'i temsil ediliyor. Evet. Artı ve bu temsil eden bütün siyasi partiler de halka böyle bir taahhütte bulundu. Halkın da bu meclisten böyle bir beklentisi oluştu ve bütün siyasi partilerden. Sadece AK Parti değil. AK Parti çünkü tek başına o çoğunluğu vermedi. Yani nitelikli çoğunluğumuz yok. Tek başımıza anayasa yapamayacağız. Dedi ki halk, gidin, evet bu meclisi sizleri seçiyoruz. Bütün siyasi partilere sizleri seçiyoruz. Gidin bir araya gelin. Bu darbe ruhu olan anayasadan bizi kurtarın dediler. Ve bu millet ilk defa olağan dönemde, olağan şartlarda ve uygun bir ortamda, uygun bir zeminde bunu yapabilme sürecine yaklaştı aslında. Ama samimi olmaları lazım. Herkesin, hepimizin samimi olması lazım. Bakın biz o zaman ne dedik?
İşte uzlaşma komisyonu kurulsun. Sayımız 326 idi. Biz de 3'e verelim. İşte CHP 135, o da 3'e versin. MHP 52, o da 3'e. BDP'nin şu anda parlamento olan galiba 29, işte tutuklularla birlikte belki 30-35 neyse 35 civarında. Yani her sayısal çoğunluğumuza da bakmadan üçer üyeyle temsil edilelim. Ve biz şunu dedik. Bizim hiçbir kırmızı çizgimiz yok. Her şeyi tartışalım, her şeyi konuşalım. Hiçbir ön yargı, ön kabul yok. Samimi bir şekilde bu ülke insanına uygun, demokratik, evrensel kaideleri içine alan, kucaklayıcı, kapsayıcı ve eşit vatandaşlık temelinde çok önemli bir anayasa yapalım.
Ama Ahmet Bey, Mısır o kadar hengameden çıktı, bir öyle ya da böyle yaptı, geçirdi.
Mısır yaptı. Yaptı.
Ama biz yani hani bu süre uzadı, şey oldu, artık umutlar yıkıldı.
İşte şunu diyorum, bakın samimi olmamız lazım dedik ya.
Yani benim çok umudum yok açıkçası yani. Evet.
Şimdi tabii halkın bu beklentisine karşı diğer siyasi partiler masadan kalkmaya da cesaret edemiyorlar. İşin doğrusu. Ama bu yol almak konusunda da çok ciddi manada geri adım atıyorlar, geri duruyorlar. Çünkü bir 3 kırmızı çizgi dedi, öteki 9 kırmızı çizgi dedi. Beriki işte ben kalkmam ama bu anayasada yapmam gibi bir mantığın içerisinde. Dolayısıyla çok kolay görünmüyor. Biz şunu dedik, bak biz samimiyiz dedik. Ha bu şekilde oldu oldu. Olmadı ne yaparız? Gene bizimle uyuşan bir siyasi partiyle sayısal çoğunluğu bulabileceğimiz CHP olur, MHP olur, ya birden ki zor görünüyor dediğiniz doğru. Birlikte oturur yaparız. Böyle olmadı ne yaparız? Ha gerekirse kendi taslağımızı, kendi teklifimizi meclise sunarız. Kamuoyuna da deklare ederiz. Arkadaş biz yaptık ama bunlar bu şekilde destek olmuyor.
Yani soru şu. Bu süreçle, bu yeni süreçle barış süreci, müzakere süreci, adına ne denirse deriz, sizin söylediğiniz gibi barış ve kardeşlik süreci, yeni anayasa at başı götürülmeli değil mi?
Keşke olsa bu sürecin
Yani
Ama keşke olsa derken burada sorumluluk sizde olduğu için hani onun zeminini, şartlarını oluşturacak olan siz değil misiniz?
dışında da, bu sürecin dışında da. Ama işte tek başımıza. Bakın bugüne kadar bu uzlaşma komisyon iradesine ipotek koymadık. Hiçbir şekilde sekteye uğramasın diye çaba sarf ettik. İşte eşit üye verdik. Bütün samimiyetimizi ortaya koyduk ama tek başımıza bu bizim sorumluluğumuza değil ha. Tek başımıza biz anayasa yapabilecek güçte değiliz şu anda. Sayımız yetmiyor. Ve halk hepimizi sorumlu tuttu. Diğerlerinin de sorumlu davranması lazım. Ve halk izliyor. Bunlar içerisinde kim samimi davranıyor, kim samimi davranmıyor. Kim gerçekten anayasa yapılması konusunda gayret gösteriyor. Kim akamete uğratıyor. Halk bütün bunları görüyor.
Yani Mart mı deadline dediğimiz ay Mart mı?
Artık şey değil.
Mart'a kadar mı bekleyecek?
İş öyledir artık.
Ondan sonra
Artık bekliyoruz. Ya bakın 30 yıldır tartışıyoruz. 30 yıldır tartışıyoruz. Eğer bunu kesin
Tartışacak bir şeyimiz yok.
efendim?
bir süreyle sonuçlandırmasak artık konuşacağımız her şeyi konuştuk mu?
Bizim tartışacak bir şeyimiz yok ya. Bizim kadar anayasa hazırlığı olan
Bu anayasayla ilgili söylenmesi gereken her şey söylendi mi?
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde en az 40 tane yeni anayasa hazırlığı var.
Bütün öneriler var mı? Aynen öyle. Türkiye Büyük Millet Meclisi, her siyasi partinin kendi anayasa hazırlığı var.
Yani yeter yani daha.
STK'lar var. Bakın 6 ay boyunca 70 binin üzerinde öneri toplanmış.
Evet.
Evrensel kaidelere göre hazırlanan işte çağdaş demokrasi örnekleri var, anayasalar var. Bizim herkesin kendi önerileri var.
Ahmet Bey, Mart'a kadar mı bekleyeceksiniz bu bahaneleri, onu soruyorum.
Yani bence artık yeter. Doğru.
Mart'a kadar.
Kesinlikle, kesinlikle doğru. Evet. Mart, Nisan ay.
Mart'tan sonra ne yapacaksınız peki?
Ha ondan sonra yapacağımızı söyledim. Eğer olmadı mı Uzlaşma Komisyonu artık bence miadını doldurmuş olacak. Çünkü artık tabii bu iş çıkmıyor.
Feshedilecek. Feshedilecek.
Çıkartmıyorlar. Onun dışında ne yaparız? İşte diğer CHP ya da MHP ile yapabilir miyiz? O yola da hazırız. Ha olmasa ne olacak? Kendi teklifimizi sunacağız. Yeri gelirse bunu kamuyla deklar ederiz.
Meclisin gündeminde neler var efendim?
Meclisin gündeminde önümüzdeki hafta özellikle bu ana dilde savunma olarak biliniyor ama başka bir dilde ifade edebilir, rahat bir dilde savunma diyelim.
Başka şeyler de var.
Yani hangi dilde ifade edebilirse. Bununla ilişkin bir yasal düzenleme var. Böyle bir beklenti de vardı. İşte demokratikleşiyoruz her gün. Her gün yeni yeni bir takım şeyler yapıyoruz. Bunu inşallah önümüzdeki hafta geçireceğiz. Tabii terörün finansmanı ile ilgili bir takım bekleyen düzenlemeler var. Yeni yeni gelen bir takım başka düzenlemeler olacak. Meclis gündemine hakim yoğun bir şekilde devam ediyor. Bu dönemde inşallah milletin hayrına olacak, birliğimizi, kardeşliğimizi tesis edecek, refah seviyemizi artıracak yeni yasal düzenlemelere imza atacağız.
Başbakan bir açıklamada bulundu. Vakıf üniversiteleriyle yetinmeyip kaldırıp özel sektör üniversite açabilmeli. Bunun önündeki yasal engeller kaldırılmalı gibi bir
Bununla ilgili çalışma tabii ayrıca yürütülüyor. Bir de çok önemli bir düzenleme getireceğiz haftaya büyük bir ihtimalle.
bu konuda söyleyeceğiniz bir şey var mı? Evet.
Bu yasa dışı dinlemelerle alakalı malum böcek olayı falan.
Öyle mi?
Komisyon kurulması kararı alındı.
Onunla ilgili bir araştırma komisyonu kuracağız. Bakın bu meclis çok önemli şeyler yaptı. İlk defa bir darbe ile ilgili araştırma komisyonu kurdu. Tarihiyle yüzleşiyor Türkiye şu anda ya.
Evet.
Ne varsa işte 28 Şubat'ıyla 12 Eylül'e, 27 Mayıs'ıyla bütün bunlar.
Şimdi bununla ilgili mi bu komisyon kuruluyor?
Şimdi yasa dışı telefon dinlemelerle ilgili bir komisyon kuracağız.
Bu komisyon
Yani Sayın Baykal'ı hepsi bütün bu söylediğimiz o karanlık süreçlerin tamamını sorgulayacak.
Hepsini. Kesinlikle şimdi
MHP'li milletvekilleri,
Evet, evet, herhalde onların hepsini sorgulayacak.
ya bu
Baykal, diğer dinlemeler, asıl amaç bu komisyonun asıl amacı ne olacak?
Evet, hepsini masaya.
Neyi ortaya çıkartmayı sağlayacak? Yargıya hangi katkıyı verecek?
bakın anayasamızın 20. maddesi özel hayatın ve aile hayatın gizliliğini esas kılıyor. Anayasamızın 20. maddesi. İşte yine 22. maddesi haberleşme özgürlüğü esastır diyor. Yani haberleşme özgürlüğünü esas alan bir madde. Bunlar dokunulamayan hükümlerdi ama günümüz yasa dışı dinlemeler. Çünkü yasal dinlemeler ayrı. Hangi şartlarda dinlenebilecek, işte suçluyu arama, işte gibi kamu güvenliği, genel ahlak gibi bir takım kıstaslar var ve yargı kararıyla ancak yasal ama yasa dışı dinlemeler maalesef günümüz teknolojik gelişmelerde çok hızla ilerliyor.
Evet.
Ve bunlarla ilgili Gerek yasal dinlemeler, telefonlardaki konuşmaların kayda alınması, bunların kamuoyuyla paylaşılması, bu araçlar nerede temin ediliyor, nasıl temin ediliyor, bunlarla ilgili yasal mevzuatta sıkıntılar var mı, cezalar arttırılsın mı, başka başka yasal düzenlemeler ihtiyaç var mı? Bütün bu hususları bu araştırma komisyonu inceleyecek.
O zaman bu araştırma komisyonu gerçekten yargıya, bu konuda devam eden davalar da var, ciddi olarak bir katkı sağlamış olacak diyebilir miyiz?
Şimdi yargıya katkı sunmanın ötesinde ayrıca yargıyla yasal dinlemeler var onun dışında ama özel olarak insan hayatının gizliliğini esas kıldık ya, aile hayatı. Ya bu günümüzde artık yani af buyurun yatak odalarına kadar girdiler. Sesli ya da görüntülü kayıtlar yapılıyor, bu kamuoyunda bir şekilde paylaşılıyor. Yani artık insanlar telefondan konuşmaktan korkar oldu. Hakikaten çok önemli. Sayın Başbakan, bu ülkenin başbakanı benim çalışma ofisimde böcek bulundu diyebiliyorsa gelinen nokta çok önemli.
Sayın Koşaner Diyarbakır'da bir kışlada konuşurken yani istenilmeyi şekli o da araştırılacak mı mesela?
İşte hepsi yani olaylar münferit olarak tek tek
Sayın Koşaner'in
Yasa dışı dinlemelerin
olayların araştırmasından değil, bütün yasa dışı dinlemeler ne şekilde oluşuyor?
tamam masaya yatırıldı.
ya yatırılacak yani.
Bunlar ilişkin araçlar, aygıtlar nereden imal ediliyor, nasıl temin ediliyor bunlar?
Yani herhangi bir ayrım yapılmadan.
Herhangi bir ayrım yapılmadan.
Belki bu raporun sonunda hükümetinize de bir takım tavsiyeler de çıkacak bu civar.
Bu raporun sonunda tabii ki tavsiyeler. Yani bize belki diyecekler ki şu şu yasal düzenlemeleri yapmanız gerekiyor.
Yeni kanuni düzenlemelere gidiyor.
Bu yasa dışı dinlemelerin azaltılması için şu şu bir takım tedbirlerin alınması gerekiyor. Bize bir takım tavsiyelerde de bulunacak muhakkak. O açıdan 3 ay süreyle çalışacak bir araştırma konusu.
Doğru bir iş yapıldı.
Belki ilave bir ay. Çok doğru bir iş. Yani bütün...
Komisyon başkanı belli oldu mu?
Yok belli değil. Daha araştırma komisyonunu çünkü daha kuracağız. Üyeler belirlendikten sonra üyeler kendi arasında seçecek. Muhtemelen önümüzdeki hafta komisyon kurulmasına karar verip ondan sonra.
Ahmet Bey, sizi bir soluklandıralım. Bir şey, süremizin sonuna geliyoruz ama bir şey çok merak ediyoruz. Bu Paris'e dönmek istiyorum tekrar. Paris'te işlenen bu üçlü infaza Abdulkadir Selvi'ye sormak istiyorum. 7.65 ile işlenen bir silah, 7.65 bir suikast, bir infaz silahıdır. Çünkü susturucu çok rahat takılabilir. Deniliyor ki İran konusunda ciddi bir yoğunlaşma var. Hem Fransız basınında hem Türkiye'de sosyal medyada. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu olay aydınlatılabilir mi? Aydınlatılırsa bu çözüme gidilen yolda bize ne kazandırır? Bir de hani bu süreçte Ahmet Bey'e de devamında onun eklerse sevinirim. Tamam, biz çözmeyi istiyoruz da acaba bu sorunu Irak, İran, Suriye, İsrail, Amerika ve Avrupa Birliği istiyor mu?
Tabii ben çok kısa olarak söyleyeyim. Çok İran özellikle hedef olarak gösterilmeye başlandı. Zannediyorum faturayı da İran'a kesecekler. Ha, İran'ın bu konuda sicili temiz bir ülke mi? Değil. İran'ın hem Almanya'da hem Paris'te geçmişte yaptığı infazlar var. Ama ben bu olaylarda ısrarla bir adres gösteriliyorsa, bir parmak bir yere işaret ediyorsa asıl başka şeylerin gizlenmeye çalışıldığını düşünüyorum. Çünkü hep öyle olmuştur. Fransa'da Fransız istihbaratı tarafından dinlenilen, takip edilen, içeri giren insanların dahi fotoğraflandığı bir yerde bu suikast gerçekleştiriliyor. Hem de zamanlama olarak Türkiye'nin tam Kürt sorunu çözüm sürecini konuştuğu bir dönemde, yani zaman ayarlı bir olay meydana geliyor. Ve zaten şu deneyimlerimizden de anlıyoruz ki istihbarat servislerinin içinde olduğu bu tür suikastlerde önce bir takım şeyler hazırlanıyor. Bazı birimler, güvenlik birimleri, tedbir alması gereken birimler devre dışı bırakılıyor. Bu olayda da birkaç şifreyle girilen kapıların bir kısmı şifreleri 2 gün öncesinden devre dışı bırakılıyor. Kamera sistemleri orada devre dışı bırakılıyor. Elbette ki burada içeriden birilerinin tetiği çektiği belli. Ama önemli olan o tetiği çektiren kim? O şartları hazırlayanlar kimler? Onlar bir, öncesinde bazı birimleri devre dışı bırakırlar. İkincisi, Uğur Mumcu suikastinden sonra eşi Güldal Hanım'ın kitabında diyor ki bir el devreye girdi ve delilleri yok etti.
Yok etti.
Ondan sonra da delilleri yok ederler.
Yeni deliller üretildi.
Evet, ben şimdi bu suikastteki bu stratejik bir hedefi var. O nedenle suikast diyoruz. Burada aydınlatılması mı, aydınlatılmaması mı amaca daha çok hizmet edecek? Oradan hareketle aydınlatılmaması bir, örgüt içerisinde iç hesaplaşma ve kuşkuları artırır.
Şu an görünen aydınlatılmaması. Herkesin birbirine şüpheyle yaklaşması.
Örgütün devlete, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne olan kuşkusunu artırır. Bizim devletin bu örgüt ne oluyor? Bizim devletin bu Avrupa'daki güçler buna izin veriyor mu? İran bu işin neresinde gibi kuşkulara neden olur. O nedenle bu cinayet eğer birileri bulunsa dahi aydınlatılmaz. Aydınlatılmaması daha çok amaçlanır.
Evet.
Ben ama İran konusunda çok ısrarla bir parmak İran'ı gösteriyor. İran bir süredir PKK'yı özellikle o Karayılan'la aldıktan sonra girdikleri bir süreç var. Türkiye nükleer sorunda Birleşmiş Milletler'deki oylamada tüm dünyaya karşısına almasına rağmen İran'ın yanında durdu. Ama İran bize karşı terör silahını kullanmaya devam etti.
Türkiye'nin yanında durmadı.
Ne İslam kardeşliğine ne komşuluk hukukuna sığmayan bir şey yaptı ama burada özellikle İran'ın gösterilmesinden dolayı ben
Ya Murat Karayılan'ı yakaladılar, resmen vermediler yani.
Yani uzun süredir,
kuşkuluyum.
Evet.
sadece bu olayda değil, uzun süredir Türkiye ile İran'ı karşı karşıya getirmek için bazı stratejik güçlerin çok önemli çabaları var.
Evet.
Yani bu Suriye konusunda İran bize şey yapmış durumda. Küreciye konulan radarlar ve Suriye politikamız nedeniyle bizimle köprüleri atmış durumda. Maliki bu denli coşturan da arkasındaki motivasyon da İran. Ama Abdülkadir'in dediğine katılıyorum. Eğer böyle ısrarla İran gösteriliyorsa İran'ın Fransa'da eylem yapması çok kolay bir olay değil.
İranlılar normalde batıda seyahat etmeyi zaten çok zor gerçekleştiriyorlar. İran kökenli. Ya İran pasaportuna sahip birisi bana deseler ki Fransa'da Suriye muhaberatı bu işi yaptı, daha kolay, rahat, daha rahat hareket eder. Çünkü Suriye muhaberatını kuran ülke zaten Fransa'nın kendisidir.
Fransa kendisi.
Daha iyi ilişkileri vardır. Suriye istihbaratıyla gayet sıkı fıkı diyaloğu vardır. Böyle. Bir de eğer bu iş İran tarafından yapılmış olsaydı daha Fransa ilk günden açıklardı.
Ama
İlk günden daha böyle hiçbir şeye gerek yok. Fransız istihbaratının bu işten haberinin olmaması, Fransız istihbaratının faili bilmemesini ben düşünemiyorum. Ben bu işi Türklerin devleti tarafından yapılamayacağı mümkün değil. Yani bunu hiç hangi istihbaratçıya sorup böyle bir dönemde.
Ama şu da bir gerçek ki Karayılan olayı veya işte biz çok yakından takip ettik. Özellikle o terör, Urumiye'deki hastanelerin PKK teröristlerinin yeniden tedavi süreçleri, yine silah süreçleri.
İran bu konuda kardeşlik hukukuna sığmayacak işler yapıyor.
Türk hiçbir zaman şey yapmadı. Yani Türkiye'nin gösterdiği kardeşliği, o samimiyeti ben Tahran'dan Türkiye pek göremedi gibi.
Yapmadı. Doğru. Yok. Yok. Hak etmedi. Evet, hak etmedi.
Hala da göremiyor.
Hak etmedi. Hak etmedi.
Evet aslında
Ama bu bir koalisyon işi olduğu da belli oluyor. Çok özür dilerim, sözü hemen size bırakacağım.
Koalisyon işi derken?
Yani koalisyon, Avrupa derin devleti de var burada. Türkiye'nin bu işi çözmesini istemeyen, tetiği çeken PKK içerisindeki unsurlar da vardır burada. Çünkü içeriden biri olmadan oraya girip o tetiği çekemez.
Yapamam.
Bu aynı zamanda İran'la Suriye'nin menfaatlerine uyar mı?
Yani PKK, o ülke hangi ülke ise PKK içerisinde kendi kanadını kullandı
Uyabilir, bir koalisyondur.
Evet.
Tabii tetikçi olarak kullanır.
diyorsunuz. Size şu soru son, yani tekrar hatırlatma anlamında, Türkiye biz istiyoruz da tamam çok güzel çözelim, prangalardan kurtulalım, ilerleyelim. Çünkü gündemimizin birinci sırası en büyük sorun terör sorunu deniliyor bütün araştırmalarda. Ama bunu dış güçler, yani işte hepsi İran, Irak, Suriye, İsrail, Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa, diğer derin güçler ister mi?
evet tabii şu anda tabii bölgede yaşanılan sorunlar ortada. Yani Suriye'yle yaşadığımız sorun ortada. İran'ın konumunu sizler ifade ettiniz. Tabii Fransa, Almanya gibi Avrupa ülkelerinin PKK'ya, terör örgütüne verdikleri destekler ortada.
Evet.
Ha Amerika bu konuda biraz daha farklı bir yol almış olabilir. Çünkü çekiliyor gerçekten bölgede belki. Ama bütün bu ülkeler Türkiye'nin bölgede güçlü bir şekilde durmasını, küresel aktör olmasını, bölgesel aktör olmasını isterler mi? Pek mümkün görünmüyor. Yani herkes orada at koşturmak istiyor ve Türkiye'ye karşı kullanabileceği bir figüran olsun isterler. İstemez değiller, isterler. Dolayısıyla Bu dış kaynaklar olduğu müddetçe de bu iş hakikaten çok da dedik ya kolay değil. Ama şu da bir gerçek ki Türkiye
Ama Türkiye bu kez mesela İmralı ile görüşerek bu kez hiç kimseyi devreye sokmadan onlara rağmen yapıyor.
şu anda çok farklı bir konumda. Ben de onu söylemeye çalışacaktım. Türkiye çok da farklı bir konumda. Şu anda Türkiye artık kendine güvenen bir ülke. Çok daha güçlü bir konumda. Artık demokratik noktada önemli adımlar atmış bir pozisyonda.
Evet.
Halkla da böyle bir mutabakat sağlamış bir konumda. Böyle bir konumdayken biraz daha çözüme yakın. Biraz daha değilken yani ilk defa bu kadar çözüme yakınız daha doğrusu.
Bu kadar yakın.
İlk defa bu kadar yakınız.
Daha doğrusu. Evet.
Ve Türkiye'nin bunu çözebileceğini gören dış güçler de belki Türkiye'yi de karşılarına almak da istemeyebilirler. Bu da önemli bir şey. Yani Türkiye gibi güçlü bir ülkeyi de ama Türkiye gibi güçlü bir ülkeyi de karşılarında tabii görmek istemezler.
Tamam, PKK'yı ayakta tutmak istiyorlar ama artık tutamıyorlar mı diyorsun?
Türkiye'yi yanına artık almak ister insanlar. Niye şey yapsın ki? Yani böyle bir ülkeyi kim kaybetmek ister?
Ama bugüne kadar
Ama bugüne kadarki şey farklıydı. Yalnız şey konusunda özellikle tabii bu iş İran'ın işi mi, provokasyon mu, iç hesaplaşması mı ya da başka bir derin yapılanmanın işi mi, bir koalisyon işi mi?
Evet.
Belki bunların hiçbiridir ya da belki bunların hepsi de olabilir ya da bunlardan bir tanesi ama tabii
Her parçadan biraz olmuş olabilir.
belki de basit bir uyuşturucu,
Ortak operasyon.
belki de basit bir şey. Bakın ciddi manada parayı organize eden bir örgüt bunlar orada.
belki de basit bir uyuşturucu ziyaretidir yani.
Belki kendi işlerinde parasal bir durum da olabilir. Başka bir şey de olabilir.
Onları bilmiyorum.
Dolayısıyla aslında Fransız makamlarının bir an önce bunu açığa çıkarması lazım.
3 ay önce Fehman Hüseyin'in arazide 10 milyon doları araması gibi bir şey.
Yani her şey olabilir.
Nereye gömdünüz o parayı diye.
Yani bunların hepsi afaki şeyler. Dolayısıyla İran'la da özellikle de karşı karşıya getirmek istiyor olabilir.
Süremiz bitti.
Ben de o kanaate paylaşıyorum.
Ahmet Bey, süremiz bitti ama birer cümleyle şunu da almak istiyorum. İnfaz edilen kadınların cenazeleri İstanbul'dan Diyarbakır'a ulaşmış. Yarın Diyarbakır'da büyük bir cenaze töreni organize ediliyor. Ne bekliyorsunuz? Ne olması gerekir? Birer cümle alabilirsem çok memnun olacağım.
Yani inşallah böyle bir gelinen noktada bir sorun olmaz, ciddi bir provokasyon olmaz diye ümit ediyoruz. Herkesin sağduyulu, sorumlu davranması lazım. Yani özellikle oradaki siyasetçilerin, BDP'nin, yine STK'ların ciddi manada sorumlu davranması lazım. Çözüm isteyen herkesin olağanca bir şekilde sorumlu davranması, gayret göstermesi, halkımızın provokasyonlara gelmemesi ki halkta da hakikaten çözüm konusunda müthiş bir irade gelişmiş durumda. Ben çok ciddi bir sorun işin doğrusu beklemiyorum. Olmayacağını düşünüyorum. İnşallah da olmaz. Ufak çaplı bir şey olsa da az önce de konuştuk, bu başarıya da ulaşmaz. Çünkü bunun provokasyon olduğunu artık herkes bilir. Dolayısıyla böyle bir şeyin de olacağını düşünmüyorum.
Abdülkadir Bey.
Tabii oraya da toplanacak olan binlerce insanın çözüm yönünde bir tavır koyması, başka cenazelerin gelmemesi için bu cenazede bir orduya bir duruş sergilemesi gerekiyor.
Halk öyle bir şey yapmak istiyor. Provokasyon, provokatörlere halk bu kez dur der mi? Veya halktan bir o provokatörler tepki görür mü? O zemin, o iklim oluştu mu?
Dur demesi lazım çünkü o bölge 30 yıldır cenazeler geliyor. Yani bir ülkenin doğusundan batısına şehit cenazeleri geliyor.
Ve bir ülkede dağda kendi ölen çocukların cenazelerine bile ulaşamıyorlar. Böyle bir ülke normal bir ülke midir?
Evet.
Bu nedenle bu cenaze başka cenazelerin gelmemesi için bir tavır, bir duruş, barış açısından güçlü bir iradenin gösterildiği bir zemin olabilir.
Evet. Nuri Bey.
Barış isteyenlerin en azından provokatörlere kadar cesur ve ahlaklı olması lazım. Bu duruşu da sergilemesi lazım.
Evet.
Ben ayrıca bu fırsatı verdiğin için geçen hafta Yeni Akit Gazetesi'ne bir saldırı yapıldı.
Evet.
Bunu buradan kınıyorum. Arkadaşlarımıza geçmiş olsun diyorum.
Evet.
Bir tehlike atlattılar ama Yeni Akit Gazetesi böyle ufak tefek sinek ısırması gibi şeylerle çok yolundan döndürülebilecek veya mücadelesinden döndürülebilecek bir yayın grubu değil. Hasan abi dahil hepsine geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Biz de geçmiş olsun diyoruz. AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Ahmet Aydın. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Abdulkadir Selvi ve Nuri Elibol, sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Evet efendim, bu akşam da programımızın sonuna geldik. Özellikle yeni süreci, yeni sürecin bundan sonraki mihenk taşlarını, yeni yol haritasını, dış güçleri, terörü, her şeyi konuşma fırsatı bulduk diyoruz, öyle düşünüyoruz. Ve yorumu siz sevgili seyircilerimize bırakıyoruz ve bizleri izlediğiniz için de çok teşekkür ediyoruz efendim. Hoşça kalın.